Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem musaafirleri, büünkü bizim musaafirimiz Komrat kasabasının ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Pötr. Zaman hayır olsun, boba Pötr. İsteerim ilktän çok şükürlük laflarını sölemää sizä, ani bakmadan sizin dä pek sıkı grafiinizä büün, nicä bitti dua, siz kaçarak geldiniz buraya, bunun için bir ayırı saa ol sizä.
Hristos dirildi.
Saa olun, geldiniz, yazalım deyni taa bir lääzımnı, faydalı hem önemli programa herbir insan için, herbir can için. Akın dirildi. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Hristos dirildi. Hristos voskresä. Hristos a înviat. Saygılı siiredicilär, büünkü kolvermemizdä laf gidecek Ayozlu Evangeliya için İoandan, 5-inci glava, 1-inci sıradan 15-inci sıraya kadar, angısında söleniler, nasıl bizim Kurtarıcımız İisus Hristos ilaçladı hastayı, angısı yatalaktı koyun yıkanmak tıynın yanında, yatalaktı 38 yıl. Boba Pötr, yakışarsa da büün taa derindän annadasınız ya da okuyasınız bu ayozlu Evangeliya İoandan, angısı okunacek sizinnän popazlarlan gelän pazar günündä hepsi ortodoks kliselerindä. Buyurunuz.
Gelän pazara bizim ayoz kliselerimizdä okunacek bu Evangeliya, angısında annadılacek, nicä bizim Saabimiz hem Allahımız İisus Hristos geler ölä bir erä, angısının adıymış Vifezda. Bu varmış koyun yıkanmak tıyına, neredä hazırlarmışlar, deyecez, te o kurbannarı, angısınnar verilärmişlär Allaha. Getirärmişlär koyunnar mı, keçilär mi ya da başka hayvannar, yıkanarmış orada da sora onnarı getirärmişlär kurban Allahın önündä. Bu yıkanmak tıyında bulunarmış, olarmış ölä bir şaşılacek bir olay, nicä deyecez, minuniya gibi, her yılın bir kerä yılda, nicä söleniler Evangeliyada, ayoz angel inärmiş o su içinä, bulandırarmış o suyu, da kim ilkin girärmiş bu su içinä, bularmış kendisinä deyni saalık. Burada bulunarmış pek çok insan. Beklärmişlär te bu suyun bulanmasını, da açan bulanarmış su, kim ilkin girärmiş, o da kabledärmiş saalıı. Da te burada bulunarmış bir adam da, angısı artık 38 yıl yatalakmış, ama yokmuş onun hiç kimsecii, kim ani alsın onu da sıbıtsın o su içinä, da o da kabletsin bu saalıı. Bizä deyni bu şaşılacek bir iş, deyni için kimär sıra bizim dişimiz acıyêr da biz dayanamêêrız. Ama bölä 38 yıl o, var nicä sölemää, yaşamanın taa çoyu o yatalakmış. Da Hristos Allahımız geler burayı, yaklaşêr bu adama da söleer: "İsteer misin sän saalık kabletmää?" Da bu adam bilmärmiş, kim onun önündä, da deermiş: "Benim yok adamım, nesoy bir insan, kim ani beni koysun o su içinä, ama bän isteerim saalık." O zaman Hristos Allahımız söleer ona: "Kalk, al kendi döşeeni da git evä." Da ölä dä yapêr bu adam, inanêr Allaha da kalkêr da çekeder gezmää, da bulêr kendisinä deyni saalık. Bundan da sora hemen gider kliseyä, ani orada şükür etmää Allaha deyni. Da insan 38 yılın içindä bilärmiş bu adamı, görärmiş bu adamı. Kimsey ona bu vakıt hiç yardım etmemiş tä, ama gördüynän onu ayakça hem dä koltuunda da bu onun döşää, çeketmişlär ona maana bulmaa. Nesoy sän var nicä bu işi yapasın? Büün cumertesi, a biz nicä bileriz, iudeylerdä, çıfıtlarda bu vardı zakon, angısını lääzımdı tutmaa, ani o günü diil lääzım hiçbir dä, bir türlü dä iş yapmaa, da, ama o almış döşeeni dä gezer iki tarafa, deyecez. Da o söleer, ani kim bana verdi saalık, o bana söledi, bu işi yapayım. Ona da sorêrlar: "Kim sana verdi bu saalıı?" Da o söleer: "Bilmeerim." Da sora genä buluşêr Hristos Allahımızlan, da buluştuynan Hristos Allahımız ona genä danışêr da söleer: "Sän ilaçlandın, bak ötää dooru, günaa yapmayasın, deyni için taa beter sana olacek." Da annadıynan, kim onun önündä, ani o var Allah onun önündä, Allahın Oolu, o gelip söleer çıfıtlara, ani te o vardı Hristos. Bu iş, deyecez, bir taraftan göreriz, nicä sansın bu adam amazladı Hristosu, ani o ona söledi bu işi. Ama burada bu iş yoktu. Deyni için taa çok bu adam istedi sölemää, ani te bu yapêr şaşılacek işlär, siz dä ona gidiniz, siz dä ondan var nicä saalık kabledäsiniz, hem dä çok başka şaşılacek işlär dä. Ama O zakon üüredicileri, onnarın vardı, deyecez, fikirindä başka işlär. Onnar çok görärdilär Saabiyä, da bu vardı, nicä deyecez, taa bir iş, angısında var nicä dä sud çekmää Hristos Allahımıza. Biz göreriz, ani bu Evangeliyada Hristos Allahımız ilaçlêêr bu adamı sormadıynan. Bu adam yaklaşmadı ona, o onu bilmäzdi, ama Hristos Allahımız istedi ona yardım etmää. Te bölä kimär sıra bizim dä yaşamamızda Allahımız geler bizim yaşamamıza da yardımnêêr. Ama biz lääzım açık göz olalım da görelim, ani Allah te bu momentta bizä yardımcı oldu. Da her kerä gelsin fikirimizä, ani bundan sora lääzım gitmää da şükür etmää Allaha.
BOBA Pötr, çok saa olun, ani derindän ölä annattınız bu Evangeliyi. Ama nasıl onu dooru annamaa?
Burada pek bir önemli bir iş var. Ani Hristos Allahımız açan ikinci sıra buluşêr bu adamnan, da ona söleer, ani sän dooruldun, bak, ötää dooru günaa yapma, ani sana taa beter olmasın. Bu işä var, deyecez, nicä bir hem önemli bir iş, angısında Hristos Allahımız söleer, ani bu hastalıklar, ne var bizdä, çoyu çekilerlär bizim günahlarımızın beterinä. Da biz lääzım bunu tutalım aklımızda. Ani biz çekedärseydik kendi günahlarımızdan atılmaa, ozaman bizim te bu hastalıklarımız da taa bir başka tarafa etişeceklär. Ama biz bileriz, ani var ölä momentlär bizim yaşamamızda, açan hasta var küçücük uşaklar, ne günaa onnar yaptılar. Burada diil günaa için iş, ama nicä biz bileriz, bir kerä olmuştu hep bölä bir şaşılacek iş, açan bir bobanın varmış kendi oolu, da onu zap etmişti fenası, da burada sorêrlar apostollar, kim kabaatlı? Bu çocuk mu kabaatlı, osa onun anası-bobası mı kabaatlı? Kim kabaatlı? O söleer, kimsey diil kabaatlı. Ama ani ondan göreräk onu, biz kabledelim şaşılacek işlär Allahtan. Kimär sıra bizä deyni fayda görmää te o insannarı, kimin var hastalıı, fayda var o anaya, bobaya, ani onnar birazçık başka türlü başlêêrlar yaşamakta, yaşamaa. Bekim bu, deyecez, pek Sert bir iş, açan olêr bizim yaşamamızda bu olaylar. Ama bundan lääzım almaa deyni örnek, hem bundan almaa, nicä deyecez rusça, urok. Ani biz lääzım nesoy da taa olalım insana yakın. Ani biz lääzım taa çok sevelim insanı. Bu işlär olêrlar bizim yaşamamızda, ama diil lääzım koverilsin bizim ellerimiz, ama her kerä şükür edelim Allaha. Te nicä şükür etmiş bu adam da, kabletmiş saalıını da hemen gelmiş kliseyä, ani sölemää: Allahım, şükür sana, ani sän bana yardımcı oldun. Bilmeyeräk, ani onun önündä vardı kendi Allahımız, Saabimiz İisus Hristos, ama o geler orayı, neredä onnarın zakonuna görä yazılıydı, nereyi lääzımdı gitmää hem dä dua etmää. Bu adam bu işi yaptı da verer bizä dä örnek, ani biz dä ölä lääzım yapalım.
Seviniz başkasını, nicä isteersiniz sevsinnär sizi.
Da, dooru.
Çok hastaların, görmezlerin, kurayannarın, sakatların aralarında bizim Kurtarıcımız İisus Hristos gördü bu hasta yatalak adamı da maasuz ona yaklaştı da sordu ona: "İsteersin mi ilaçlanmaa?" Osa kendi sırasında cuvap etti: "Allahım, yok bendä ölä kişi, angısı kolvereceydi beni koyun yıkanmak tıynasına, açan bän gelerim, başkalarısa şindän sora girerlär taa ileri birdän." Boba Pötr, isteerim sormaa sizä, sanki bu 38 yılın içindä bu bir yaşamanın payı, hiç kimsey mi bütünnä İerusalimdän görmedi bu hasta adamı da yardım etmedi ona? Sanki neçin bölä oldu? O kadar bir uzun zaman.
Biz çok sıra, nu, bölä düşüneriz, açan okuyêrız Ayoz Evangeliyi, nicä ölä bulunmamış bir dä adam, ani yardımcı olsun bu adama, koyversin o su içinä. Ama aldıynan kendimizi örnek, olaydı bizdä, deyecez, nesoydu dertlär, ya da bizim olaydı nesoydu hastalıımız, yapaceydık mı biz o zaman o adama iilik? Osa savaşaceydık girmää kendimiz mi, ani bizim hastalıımız gitsin? Burada var birazçık, deyecez ölä, ani biz severiz taa çok kendimizi, ne kadar başkasını. Bu zor bir iş, çeketmää sevmää alemi, deyecez ölä, başka insannarı. Bu zor bir iş. Deyni için bizä Allahımız da bunu söleer, ani seviniz biri-birinizi, da sevärkän bän dä sizin aranızda olacam. Ama biz, nicä o zaman, nicä dä şindi, bizä taa yakın Bizim, <laughs> nicä deyecez, bizim yaşamamız. Da açan gider sayısı kimä yardımcı olmaya, biz her kerä kablederiz, ani kimä yardım lääzım etmää. Bizim yakındakılarımıza, diil te o adama, kim ani durêr neredäsä, ona lääzım bir yardım, biz ona yardımcı olmêêrız, ama olêrız te ona, kim ani bizä taa yakın, kimi ani biz bileriz, ya da biz isteeriz kendimizä deyni. Bu iş vardı her kerä, şindi dä var, ama bu var bir ölä bir iş, ani biz lääzım diiştirelim bu işi. Ani bizä deyni lääzım olsun hepsicii yakın. Kim dä bulunmasa bizim önümüzdä. Nicä bilersiniz mi, kim senin yakındakın da söleniler, ani te o, kim ani senin önündä bulunêr. Biz bunu lääzım tutalım aklımızda, hem savaşalım, ne kadar var bizim kuvedimiz, o kadar yardımcı olmaa. Taa yukarı, kendi kafamızdan yukarı taa biz atlayamayacez. Ama biz lääzım te onu yapalım, ne bizdän yakışêr yapalım.
Kuvedinä görä.
Da, kuvedinä görä lääzım yapmaa. Ama kimär sıra kuvedimiz dä yok yapmaa, da ozaman da genä varınca biz başka türlü yardımcı olalım. Dua edelim o adam için, sölemää: Allahım, yardım et sän ona, deyni benim yok kuvedim yardım etmää. Bän bekim yardımcı olaceydım, ama yok nicä te şindi yardım edeyim, sän bul ona bir adam, angısı ona yardımcı olacek. İli ya da kendin ona yardım et.
Bän dooru annadıysaydım, ani 38 yılın içindä kimsey yardım etmedi, o üzerä, ani herkezi bakardı kendi işinä.
Da, herkezi kendi işinä bakardı. Burada pek çok vardı hasta, angısı gelärdi burayı kendi zorlarınnan, da sayardılar, ani onnar taa, deyecez, önemli, ani onnara verilsin o saalık. Da o için dä bu hasta adam söleer, ani açan bän yaklaşardım artık suya, ani girmää deyni, uje başkası girmiş. Da bölä 38 yılın içindä. Burada herkezi düşünärdi kendisi için. Nicä dä şindi hepsi düşüner sade kendisi için.
Ölä kaldıynan var çoyu insannar hasta da, yatalak da büünkü gün komuşular da var da, genä kapuları çoyumuz açmêêrız onnara, elbetki. Ama yardımı bekleerlär onnar da.
Deyni için biz taa gezeriz kendi ayaklarımızlan, bizä yardım diil lääzım, ama açan bizä lääzım olacek yardım, ozaman biz getirecez aklımıza, ani biz dä ne zamansa da bişey yapmadıydık biz dä.
O kadar meraklı bu Evangeliya, boba Pötr, ani maasuz te bu koyun yıkanmak tıynasında, ani su deyni bulansın, benim fikirim, bunnarı kaplayamêêr. Da açan insan girärdi içinä, sade ozaman o kabledärdi saalıı hem dä ilaçlanardı.
Lääzım sölemää, ani bu Evangeliya okunêr diil sade bu dördüncü pazar Paskellidän sora, ama okunêr her kerä, açan ayozlanêrlar sular. Diil açan, deyecez, Ayordanda Ayuanda, ama te açan başka sıra ayozlanêrlar sular, okunêr bu Evangeliya, angısında annadılêr bu suların ayozlanması için. Da nicä bir örnek gibi, nicä o zaman verilärdi hepsinä saalık, hepsinä verilärdi te bu ii bereketlär Allahtan, te bölä Allahımız versin bizä dä te bu ayoz sularlan biz içeräk ya da yıkarak üzümüzü mü, ya da serperäk evdä mi, hepsindän bizi kurtarsın Allahımız.
Nicä Kurtarıcı bu adama söledi: isteersin mi ilaçlanmaa? İsteerim, ama taa yok ölä kişi, angısı bana yardımcı olaceydı, ölä mi? Ama da kalk o zaman, al kendi döşeeni da git. Da maasuz o zaman o ilaçlandı, kalktı. Nesoy büük bu minunya, nesoy bu büük şaşılacek iş, boba Pötr. Bän sanêrım, ani bir dä insanın fikiri yok, nasıl kaplasın. Ne kadar kısmetli duyardı bezbelli o adam kendisini o zaman, açan gördü bu kadar derin Allahın kuvedini, işini.
Dooru. Hem dä burada vardı bu adamın tarafından da inandı. Açan ona Allahımız söledi: kalk da git. O sölämedi, nicä bän kalkacam, ya da taa naşey da, o sesledi onu. Da bu, te bu seslemäk var genä bir önemli bir iş bizim yaşamamızda. Biz çok sıra seslämeeriz Allahımızı, yapêrız nicä biz isteeriz. Da o için bizdä çok işlär dä olmêêrlar da. Da o için Allahımız te söleer, onun var kendi zapovetlär, sımarlamakları, angısınarı biz lääzım sesleyelim, yapalım nicä o söledi, da o zaman biz yaşayacez da dooru. Nicä bilersiniz mi, var, deyecez, yolcana gidärkän arabaylan, maşinaylan, biz göreriz türlü-türlü znakları, angısına göstererlär hem annadêrlar bizä, nicä var nicä dooru götürmää kendimizi yolda, da olmasın deyni te o kötü da işlär. Te bölä bu zakonnar da hem dä sımarlamaklar Allahın da var hep bölä. Ani biz onnarı yaparak, onnarı götüreräk dooruya, bizim yaşamamız da dooru olacek. Olmayacek türlü-türlü kötü işlär bizim yaşamamızda. Ama biz unudêrız bu işleri. Nicä dä kimär sıra unudêrız yolda da. Da gideriz, diil ne kadar göstererlär, ama biraz taa çok da olêr te bu kötü işlär. Bölä bizim yaşamamızda. Allahımız, açan geldi bu dünneyä, o sölärdi hem yapardı ölä işleri, angısınarı pek, deyecez, prostoydu. O çıkartmadı eni işlär ili taa naşey da. O gösterärdi, deyecez, parmaklarında insana, nesoy var nicä inanmaa Allaha, hem nesoy var nicä yaşamanı götürmää, ani daymalı ömür kabletmää, ani bu erdä artık bulunarak olmaa, deyecez, kısmetli. Kısmet o diil, açan var senin büük evin, ya da var senin maşinan, araban, ya da var senin büük aylän ili taa naşey da, ama açan senin içindä var te bu deyecez, selamet, mir. Açan var senin içindä bu. Açan sän duymêêrsın, açan sana bir şey sölediynän, sän kinnenmeersin. Açan sän hepsinä buluştuynan seversin hepsini. Bu işleri var nicä yapmaa, ama sade o zaman, açan biz tamannayacez Allahın sımarlamalarını. Bölä az kişi vardı dünnedä, hem o kişilär dä var ayozlar. Te biz dä hep bölä gideräk klisemizä, dua ederäk evdä, yaşayarak bu dünnedä, biz dä lääzım alalım örnek o ayozlardan da onnar gibi olmaa, deyni onnar buldular te o, deyecez, ruhu, ani içindä her kerä bulunardı mir.
Seslärkän hem dä savaşarkan tutmaa Allahın kanonnarını, kısmetli olacan diil sade toprakta, erdä, ama kısmetli olacan öbür dünnedä dä.
Dooru. Ama bizä söleniler bölä, ani biz lääzım her kerä tutalım aklımızda, ani burada yaşayarak, burada savaş yapmaa te o hepsiciini. Diil düşünmää, ani orada naşey bän kazanacam. Çoyu insan yaparsaydı, ani sade kazanmaa deyni, o genä diil dooru. İnsan lääzım bölä yaşasın. Diil yapsın, ani ona versinnär deyni geeri. Bir dä ayoz, ani yaşadı bu dünnedä, angısınarı bizim ayoz klisemiz metinneer, angısından biz alêrız örnek, onnar bir kerä dä düşünmedilär onun için, ani bana orada verecek Allahım pek çok işleri. Ama o savaştı, ani burada hepsi insana vermää, diil ona versinnär. Ama o versin. O versin sevgiyi, o versin, deyecez, bu уважение hepsiciinä, o hepsinä karşılasın onnarı dooru. Da burada yaparak ona da kalêr, orada da o kazanêr. Ama orası için o kadar düşünmeer. Düşünmeer ne için? Neçin çekedärsin düşünmää, ani bän yapacam iilik, ani bendä gök padişahlıında olsun te bu, te bu, te bu. O var hodulluk. Açan insan kazanêr kendisinä hodulluk.
İnsan bilsä, ne onu bekleer gök padişahlıında, o herbir kıpım dua edecek Allaha hem dä yalvaracek, Allah prost etsin yaptıkları için. Ölä bir okudum bän bir kiyatta, unuttum, kim o bunu söleer, ama halizdän ölä dä söleyecäm, ani insanın fikiri yok nasıl kaplasın, ne soy bekleer gökün padişahlıında bizi, söleyecäm, o insannarı, angıları yaşêêrlar Allahın kanonnarına görä, ne soy zenginnik, ani ölümsüz yaşamak. Orada halizdän kimsey ölmeer, orada yaşamak ileri dooru gider, o başka yaşamak.
Bu pek çok eder, boba Pötr, elbetki, saa olun, ani bu kadar derindän üüredersiniz, pek gözäl örnää açıkladınız burada, ani herbir yolda var nışannar, açan gezerlär maşinada osa alacez başka transportta şoförlär, söleyecez, ani onnarsız, nışansız onnar yok nasıl kullansınnar arabayı, ya da kanona görä yazılı, elbetki. Ama kim o gider karşı bu işlerä, elbetki, onnar cezalanêrlar. Fit bölä dä Allahın kanonnarı var, angılarına görä biz dä lääzım savaşmaa, makar biraz kuvedimizä görä kolaylatmaa kendi yaşamamızı da unutmamaa, ani bu topraa tutêr bir büük kuvet bizim Kurtarıcımız İisus Hristos.
Dooru.
Saygılı siiredicilär, o üzerä, ani Din Ruhu programası çıkêr dinnenmäk günnerindä, cumartesi günü sabaylän saat yarım 9-a originalı, pazertesi günü avşamnen saat yarım 6-ya tekrarlanêr. Biz barabar popazlarlan savaşêrız açıklamaa her pazar günün Evangeliyasını hem dä annatmaa, nesoy yortular düşerlär afta arası. Boba Pötr, söleseniz, önümüzdä aftaya var mı nesoy yortular?
Önümüzdä aftada var, yok ölä büük yortular, ama var bir yortu, angısının adı, deyecez rusça, bän deyecäm, Преполовение Пятидесятницы, açan yarısı olêr bu periodun, bu vakıdın Paskelledän Troiţaya kadar. Bu günü bizim ayoz kilselerimizdä neredäsä olêr slujbalar, neredäsä yapılêr ayazmalar, da genä te okunêr bu Evangeliya o ayazmada. Ama ölä büük, deyecez, yortular yok. Ama biz lääzım tutalım aklımızda, biz diil lääzım sade yortudan yortuya dua edelim Allaha, ama hergün savaşalım danışmaa Allahımıza, deyni için dua o var laflaşmak Allahlan, açan biz lafederiz, kendi zorumuzu söleeriz, kendi kahırımızı annadêrız ya da kendi ii işlerimizi dä annadêrız Allahımıza, hem sevineriz Allahımızlan bölä. Ani şükür ederiz Allahımıza hepsi için, neyi O bizä verer. İisini dä, prostunu da.
Boba Pötr, çünkü taa önümüzdä var bir afta, nicä deerlär, bir kıpım, o çok, ama bir uzun zaman deyecez ölä. Sizin var kolayınız danışasınız hepsi ortodoks hristiannara nesoy sözlän.
Saygılı kardaşlar hem kızkardaşlar, savaşalım büünkü Evangeliya, angısı açıklandı burada, savaşalım onun için düşünelim taa derindän. Nesoy lääzım olsun bizim yaşamamız. Nesoy biz lääzım dua edelim Allahımıza, hem nesoy lääzım biz şükür edelim Ona. Hem nesoy lääzım olsun bizim inanımız da. Olarak inanımız, olarak şükür etmemiz Allaha, inanêrız, ani hepsicii işlär, ne olêr bizim yaşamamızda, onnar hepsicii geçeceklär nicä bir kıpım gibi. Zorlar da, islää işlerdä. Ama açan biz hep bir düşünecez, ani neçin bizä Allahımız bunu verdi, ya da te onu neçin bana verdi, ama başkasına vermedi, ozaman bizä deyni taa da zor onu geçirmää. O için şükür edelim Allaha hepsi için, ne O bizä verer. Allah yardımcı olsun.
BOBA Pötr, isteerim sölemää çok saa ol sizä maasuz. İsteerim sölemää çok saa ol boba Vasiliyä. İsteerim sölemää çok saa ol boba Georgiyä, hem dä isteerim sölemää çok saa ol boba Daniela. Siz dört popaz, angıları bütün yılın içindä savaşêrlar annatmaa hem dä insannara açıklamaa her pazar günün Evangeliyasını hem dä yortuları, büük yortular için. Ne isteerim sölemää, Allah baaşlasın saalık sizä dä, çünkü siz savaşêrsınız hem dä üüredersiniz herbir insanı, hem dä çizgilersiniz birebir bu programada, ani diil bir zaman da geç gelmää, dönmää Allaha da diiştirmää kendi yaşamanı islää tarafa.
Dooru, dooru söleersiniz. Bir kerä dä diil geç bu işi yapmaa. Biz lääzım tutalım aklımızda o örnää, angısı oldu Hristozun stavrozun yanında, açan yanında geriliydi iki adam, ama birisi etiştirdi bitki kıpımda sölemää: Allahım, an beni dä, açan gelecän senin gök padişahlıına. Te bu, deyecez, bir-iki laf, ama onu getirdi gök padişahlıına da Hristos Allahımız söledi: büün artık sän olacan benimnän gök padişahlıında. O için tutalım bunu aklımızda da savaşalım götürmää kendi yaşamamızı ölä, ani taa yakın olmaa Allaha.
Te bölä paalı laflarlan başarêrız büünkü Din Ruhu programasını. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem musaafirleri, isteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büün bizim studiyamızda bulundu Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçä adına klisesinin izmetçisi boba Pötr, angısı açıkladı Ayozlu Evangeliya İoandan 5-inci glava, 1-inci sıradan 15-inci sıraya kadar, angısı okunacek popazlarlan gelän pazar günündä, Hederlez ayın 11-indä, hepsi ortodoks kliselerindä. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.